Şimdi sanat etkinliğimize başlıyoruz danalar. Sulu boya ile ip baskısı çalışması yapacağız. Bunun için öncelikle malzemelerimizi söyleyeyim. Sulu boya, sulu boya fırçası, bir sulu boya fırçamızı kullanmak için bir dolu kap su ve benim evimde bu yün ipler vardı. Ve bunun için de bir tane A4 kağıdı gerekiyor. Ve şu anda çalışmaya başlıyorum. Ben öncesinde sizler için fazla vakit kaybetmemek için boyamış olduğum renkler vardı. Kırmızı, siyah, kahverengi, yeşil, mor olarak. Ve son olarak sarıyla da ilave etmek istiyorum. Sarıyı da boyamak istiyorum ipimi. Evet, hazır. Ve bunun için A4 kağıdımı ortadan ikiye katladım ben. A4 kağıdımı yan koydum masaya. Ve ipimi de şöyle istediğim şekilde kağıdıma yaydırdım. Ve kağıdımı ortadan ikiye tekrardan katladım. Şöyle bir sıkıca bastırıyorum. Ve ipimle buradan çekiyorum. Ve bu şekilde çalışmamı bitiriyorum. Ve bunu sizin daha farklı renklerde yapacağınızı düşünüyorum. Bu da artık renkler sizin hayal gücünüzde kaldı. Bugünkü sanat etkinliğimiz de bu kadar.